Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynuyoruz ama şöyle adamlar geldiğinde kaydı açacağım öyle. Bugün böyle bir şey yapacağım. O bu açık odası şeyine de ses çıkmamış. Neyse. Şimdi adamlar geldiğinde ben halledeceğim. Şimdi videoyu kapatayım. Adamlar geldiğinde bayağı olacak. Şimdi size beş saniye gibi gelecek ama aa gitmiş şey, mod gitmiş. Ha gitmiş. Neyse. Ne diyordum? İşte adamlar geldiğinde öyle olacak. Şimdi Pochinki'ye atlıyorum. İşte olunca hemen ben yapacağım. Adam olunca hadi şimdi kapatalım. Adam olunca dedim ki yapacağım, video açacağım.
Ama koltuk ekiple doymuyorlar ama.
Şimdi adam var.
Bunlar
Onu öldürelim. Burada da evde bir şey yok.
orada orada düştü dedim yani.
Yani Türkiye bu kadar bu çocuk için yandı.
Tamamdır.
Bu anlıyor mu yanmıyor?
Anladın mı? Biliyor anne ne yandı?
Bilmiyor. Bu nasıl?
Öl.
Arya.
Öldü.
Arya lütfen. Bizim
Lan hadi. Bana beş saat geliyor bir, bir saniye hemen. Bir tane daha öldürdüm, onu videoya alamadım. Yoksa ölecektim. Ben dedim bu adam kesin içimde M dört, M dört vardır dedim ve M dört. Şimdi neyse kapatalım.
Ha, anasının hali. Hiçbir şey olmamış.
Şimdi şurada var.
Aynıdır.
Evin içinde.
Yere girersin sen de.
O perdeyi mandalı mı çıkmış? Mandalı mı çıkmış o?
Adam kalmadı.
Hepimize bakıyor. Hepimiz.
Ayak sesi.
Polis de oğlan
Ne oluyor be? Kapat. Arkadan biri sıktı. Nerede? Köşenin arabayı patlatacak yoksa.
Ama ne acımalı ne bir şey.
Anne yok mu?
Ha. Var ben kutuya boşaltmışım aynı orada. Aynı orada kızım.
Nerede ki bu adam? Hemen sus be. Dur iki dakika. Öldü. Bundan öleceğim yoksa. Şu adam nereden sıkıyor?
Hemen iki dakika sonra. Şunun lootuna bakayım, videoyu kapatıyorum. Bu adam bana çok kötü sıkıyor. Ama videoda ses varsa da özür dilerim. Herkes bir yerden bir ses yapıyor. Ev, ev, ev değil ahır. Ha gördüm lan seni.
Nasıl işte?
Bayağı yedi.
Nasıl bir şey
Hemen iki dakika bir dur. Hemen şunu öldüreyim. Hemen. Hemen öleceğim bak, şu ayağını şöyle yapma. Ama hiç dürbün de yok. Kasma lan. Uy. Bir tane vurdum öldü.
Neden mi?
on dokuz tane kitim varmış. Haberim yok. Onun nerede? Bir T L arıyordum. Dürbün alacağım. Bende yelek de yok. Bende ne var? Bende hiç ama hiç hiç hiçbir şey. Ama benim gözüm
Ne kafa buldum öldü.
Hemen iki dakika bir dur. O da onun takım arkadaşı.
Limon
Değil mi lan bu?
Ha. Hemen dur bir. Video çekiyoruz. Hemen kapatayım. Paramı alayım. Dürbün al. Adam var. Eymen biraz kısana. Eymen. Eymen baksana Eymen. Biraz kısana, şu anda video açık. Biraz daha biraz daha. O adam bana oradan sıktı. Ya patis gibi gezmeyelim. Oradan mı?
Emin var mı Kevin?
Nerede? Aha. Ben bunu tavayla öldürebilir miyim?
Öyle şeyde koyunmuş. Güneşine kardıydı.
Geber. Öldü. Kapatalım. Şimdi alan geliyor. Alandayız. Zaten burada bir kişi daha sıkıyordu. Onu boş verelim. Şimdi biz kendi şeyimize odaklanalım. Hadi şimdi size on iki kill yapıp geliyorum. Araba. Çok kaskından vurmak istemiyorum. Yoksa kaskı olmaz. Bana lazım.
Kaçın tarafı?
Ölmedi. Ölmedi ya. Şöyle yapıyorlar, ben uyuz oluyorum. Ölmüyor. A V M sandım ya. A V M sandım. Evet.
Yo
Tamam kapatalım. Bu arabada. O değil mi? Herkes M G'li biri geldi. Orada. Bombalayalım. Ben ne gördüm? Patates mi oldu? Keskin nişancım olsaydı sen patates.
No, no.
Orada da var. Şu anda çok kötü bir yerdeyim. Bitmek üzere. Her yerde bir şey var. Mermimiz bitti. Onlar takım. Evde de biri var. M G'li var. Ben onu kurtarayım. Orada da var. Şimdi bunlar birbirini öldürecek.
Oğlum ölsene. yüz elli canlı yemin et. Ulan o dokuz kişi mi var? Ta ölüyorsun onlar sahipliyor. Ben gideyim şunun lootunu alayım. yirmi beş mermimiz kaldı, başka bir şey kalmadı. Hiç mi bir şey yok? Onu kim aldı? Ha ebe. Ebesinin mi? Oğlum ha, bu ne lan? Ya hile hile. Ha hile var lan. Ha bu nereden çıktı bir de hile var. Hile ya. Valla ses yok ki. Ses sıfır, ben ne anlayayım? Ayak sesi bile yok. Hemen bir sus. İnternet kapalı olduğu için yüklenme. Hile var zaten onda ya. Oha, on sekiz kilo ne bu? yirmi altı. Artık görüşürüz arkadaşlar. Yarın on on üç video ile karşılaşırsınız. Bay bay. Atabilirsem. Hemen sus. Görüşürüz arkadaşlar.